Bu videomuzda Türk Büro-Sen Konya iki Nolu Adliye Şubesi öncülüğünde Adalet Bakanlığı Sözleşmeli Memur Nakil İşlemleri hususunda e, bilgi paylaşacağız. iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu'nun yüz on dördüncü maddesi gereğince atamaları Adalet Komisyonlarının teklifi üzerine yapılan ünvanlarda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamında taşra teşkilatında görev yapan personelin sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek üç A maddesinde yer alan ve isteğe bağlı karşılıklı yer değiştirme çalışmasına ilişkin dikkat edilmesi gereken koşul ve hususlar şunlardır. Başvuru koşulları. Pozisyonun bulunduğu görev yerinde fiilen en az iki yıl çalışmış olan personel isteğe bağlı karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunabilmektedir. Buna haricen istisna olarak yıl içerisinde yapılacak karşılıklı yer değişikliği başvuruları için bir yıl çalışmış olan personelin becaiş başvuruları genel olarak kabul edilmektedir. Devam edelim. Personelin eş durumu ile ilgili hususlarda ise şu durumlar geçerlidir. Bu ilan kapsamında bulunan ancak ilanda belirtilen şartları taşımaması nedeniyle başvuru yapamayacak eşi olan personel de karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunamayacaktır. Kadrolu personelin isteğe bağlı nakil çalışması ilanı kapsamında bulunup anılan ilanda belirtilen şartları taşımaması nedeniyle başvuru yapamayacak eşi olan personel de karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunamayacaktır. Eşlerden birinin kadrolu personelin isteğe bağlı nakil çalışması ilanı kapsamında bulunması durumunda yer değiştirme talebi kadrolu personelin isteğe bağlı nakil çalışması ile birlikte değerlendirilecektir. Eşlerden birinin atanamaması durumunda diğerinin de ataması yapılmayacaktır. Her iki eşin de bu ilan kapsamında bulunması ve aynı yerde görev yapması halinde eşlerden her birinin karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunmaları ve eşlerin her birinin bu ilanda belirtilen şartları ayrı ayrı sağlamaları gerekmektedir. Sistem, puanı düşük olan eşin puanına göre yerleştirme yapacaktır. Eşlerden birinin karşılıklı yer değiştirmemesi durumunda diğer eş de kararname kapsamına alınmayacaktır. Eşlerden yalnızca birinin talepte bulunup da talep ettiği yere yerleştirilmesi durumunda yapılan yerleştirme işlemi iptal edilecektir. Genel esaslar. Karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunacak personel ve ilgili birimlerin yapması gereken iş ve işlemler şöyledir. Karşılıklı yer değiştirme talepleri, hizmet puanı, tercih sırası ve karşılıklı talepler göz önünde bulundurularak yapılacaktır.
Aynı yeri tercih eden personel arasında puanı yüksek olan personel tercihine yerleştirilecektir. Karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunanların puanları eşit ise sırasıyla tercihlerin sıralamasına ve doğum tarihine göre, yani yaşı büyük olan öncelikli olacak şekilde yerleştirme yapılacaktır. Haklarında görevden uzaklaştırma kararı, yani sözleşmenin askıya alınması hali olan personelin başvurusu kabul edilmeyecektir. Ancak askerde veya ücretsiz izinde olan personelin personel merkezi nakil sistemi üzerinden yapacakları başvuru kabul edilecektir. Videomuzun bu bölümünde Adalet Bakanlığı kadrolu memur nakil işlemleri hususuna değinelim. iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu'nun yüz on dördüncü maddesi gereğince atamaları Adalet Komisyonlarının teklifi üzerine yapılan ünvanlarda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört A maddesi kapsamında taşra teşkilatında görev yapan personelin iki bin sekiz yüz iki sayılı Kanunun yüz on dördüncü maddesi ile Adalet Bakanlığı Memur Sınav Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin yirmi iki, yirmi iki A ve yirmi iki C maddeleri gereğince isteğe bağlı nakil çalışmasına ilişkin dikkat edilmesi gereken koşul ve hususlar şunlardır. Başvuru koşulları. Her yıl bakanlık tarafından belirlenecek tarih itibariyle son görev yeri beşinci ve dördüncü bölge olan personel en az iki, üçüncü bölge olan personel en az üç, ikinci bölge olan personel en az dört, birinci bölge olan personel en az beş yıl süreyi tamamlamış olmaları halinde başvuruda bulunabilir. Bu sürelerin hesabında askerlikte, açıkta ve aylıksız izinde geçirilen süreler ile hastalık raporlarının üç aydan fazlası dikkate alınmayacaktır. Bulunduğu görev yerindeki eylemiyle ilgili olarak son iki yıl içerisinde uyarma ve kınama dışında herhangi bir disiplin cezası almamış olanlar başvuruda bulunabilir. Personelin eş durumu ile ilgili hususlarda ise şu durumlar geçerlidir. Bu ilan kapsamında bulunan ancak ilanda belirtilen şartları taşımaması nedeniyle başvuru yapamayacak eşi olan personel de isteğe bağlı nakil talebinde bulunamayacaktır. Sözleşmeli personelin karşılıklı yer değiştirme çalışması ilanı kapsamında bulunup anılan ilanda belirtilen şartları taşımaması nedeniyle başvuru yapamayacak eşi olan personel de isteğe bağlı nakil talebinde bulunamayacaktır. Eşlerden birinin sözleşmeli personelin karşılıklı yer değiştirme çalışması ilanı kapsamında bulunması durumunda nakil talebi sözleşmeli personelin isteğe bağlı karşılıklı yer değiştirme çalışması ile birlikte değerlendirilecektir. Eşlerden birinin atanamaması durumunda diğerinin de atanması yapılmayacaktır. Her iki eşin de bu ilan kapsamında bulunması ve aynı yerde görev yapması halinde her birinin isteğe bağlı nakil talebinde bulunmaları ve eşlerin her birinin bu ilanda belirtilen şartları ayrı ayrı sağlamaları gerekmektedir.
Sistem, puanı düşük olan eşin puanına göre yerleştirme yapacaktır. Atanma talebinde bulunan eşlerin farklı ünvanlarda bulunması halinde yerleştirilecekleri mahalde her iki ünvanda da ihtiyaç durumu gözetilecektir. Eğer eşlerden birinin tercih ettiği adliyede o ünvanda ihtiyaç yoksa her ikisinin de ataması yapılmayacaktır. Eşlerden yalnızca birinin talepte bulunup da talep ettiği yere atanması veya farklı ünvanlarda görev yapan ve talep ettikleri yerde ihtiyaç bulunmaması sebebiyle atamaları yapılmaması gereken eşlerden birinin atanması durumunda yapılan atama işlemi iptal edilecektir. Genel esaslar. Nakil talebinde bulunacak personel ve ilgili birimlerin yapması gereken iş ve işlemler şöyledir. İsteğe bağlı nakil talepleri, hizmet puanı, tercih sırası, halen görev yapılan ve atanmak istenilen yerdeki personel durumu göz önünde bulundurularak değerlendirilecektir. Aynı yeri tercih eden personelden puanı yüksek olan personel görev yaptığı adliyenin normu dikkate alındığında gidebilecek personel kotasını aşmamak kaydıyla tercihine yerleştirilecektir. Nakil talebinde bulunanların puanları eşit ise sırasıyla tercihlerin sıralamasına ve doğum tarihine göre yerleştirme yapılacaktır. Aynı mahalden farklı iki yeri tercih eden personelden görev yaptıkları adliyenin normu dikkate alındığında puanı yüksek olan personelin gidebilecek personel kotasını aşmamasına rağmen tercih ettiği mahallin giriş kotasının dışında kalması sebebiyle atanamaması durumunda farklı yeri tercih eden sıradaki personelin puanı daha düşük olsa bile tercih ettiği mahalle yerleştirilmesi yapılacaktır. Herhangi bir adliye için giden gelen toplam personel sayısı her bir ünvan için o adliyenin personel durumuna göre belirlenecektir. Bir adliyeden başka bir adliyeye giden gelen personel sayısı o adliyenin normu da dikkate alınarak kota konulmak suretiyle sisteme tanımlanıp belirlenecektir. Bu şekilde belli bir ünvanda belirlenen kota sayısından fazla personelin ataması sistemsel olarak gerçekleştirilmeyecektir. Ancak karşılıklı tercihleri değerlendirmek suretiyle kota uygulamasına takılmadan sistem her iki adliyenin normunu bozmadan atama işlemi yapılabilecektir. Haklarında görevden uzaklaştırma kararı olan personelin başvurusu kabul edilmeyecektir. Ancak askerde veya ücretsiz izinde olan personelin personel merkezi nakil sistemi üzerinden yapacakları başvuru kabul edilecektir.